Italiano. Merhaba arkadaşlar. Bahis sayfam nokta com'un on dokuz Şubat'a özel maç analizleriyle karşınızdayız. Bugünkü maçımız İtalya Serie A'dan Bologna Juventus mücadelesi. Arkadaşlar Bologna evinde son üç maçtır yenilmiyor arkadaşlar. Son üç maçtır iki galibiyet bir beraberlik aldı ve Serie A'da onuncu sırada bulunuyorlar. Son maçta Udinese'yi deplasmanda bir sıfır yenerek üç puanı hanesine yazdırdılar. Juventus ise deplasmanda sekiz maçtır, toplamda ise on beş maçtır galip geliyor arkadaşlar. Gerçekten olağanüstü bir sezon geçiriyor Juventus. Tıpkı daha önceki senelerdeki gibi. Bu maç için arkadaşlar söyleyebileceğim tek şey, ilk yarı iki takım da kontrollü olacaktır. Yani ilk yarı sıfır sıfıra bağlayabilirler. İkinci yarı Juventus zor da olsa kilidi açacaktır. bir sıfır ya da iki sıfır Juventus maçı kazanacaktır. Benim tercihim maç sonucu arkadaşlar iki. Yüksek oran arayan arkadaşlarımız için ise ilk yarı sıfır, maç sonucu iki seçeneğini değerlendirebilirsiniz. Türkiye'nin ücretsiz en çok kazandıran bahis sitesi bahis sayfam nokta com. Sizleri seviyorum, bol kazançlar.